İş sağlığı ve güvenliği hatırlatmalarının geleceğimiz ve sevdiklerimiz için olduğunu biliyor, önlemlere varım, riskli davranışlara yokum diyoruz.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
Tehlikeye, riske, güvensiz davranışa yokum.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
Tehlikeye, riske, güvensiz hareketlere yokum.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
Tehlikeye, riske, güvensiz harekete yokum.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
İyiliğe, sağlığa, güvenliğe varım.
Tehlikeye, riske, güvensiz harekete yokum.